Herkese merhaba arkadaşlar. Buglem Karaçalı hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sergimi göstereceğim size. Şimdi sergime hoş geldiniz yazıyor. Merhaba yazıyor. Burada benim bir tane sevimli yiyecekler diye bir tane resmim vardı, hatırlıyorsunuz, video çekmiştim. Burada da bir tane böyle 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 renkli renkli bir resmim var. Burada bir yani yarısı mı ne biraz yani yarım göz diyebiliriz ama tam yarım değil de bu da tam bir göz, çok güzel oldu bu. Bu benim kendim çizdim. Bu böyle bir kız öylesine. Bu yine sevimli yiyeceklerden bir tane resmim. Burada Blackpink bir işaret var. Yani onu Blackpink değil de Blackpink sadece yapmıyor galiba. B T S diyor yapıyordu galiba. Bu göz ve burun. Cemre Solmaz değil. Değil, başkası yazıyor. Görünmüyor kamerada. Burası bu yani e, böyle baloncuk patlatan bir kız. Bu yine sevimli yiyecekler diye bir resmim. Burada bir tane öylesine bir resim. Burada bir tane böyle tuval. Annem de yardım etti ona. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.